Merhabalar, İsmen şöyle bir tam göstereyim. Günlük grafik. Ee, şimdi burada bir dokuz yüz elli iki direnci vardı tabii. Ee, o tuttu İsmen'i. Yani zaten kağıtta açıkçası oraya kadar biraz ısındı. seksen ikiye geldi. Zaten bir önceki videoda tahminen söylemiştim öyle bir yere geleceğini, orada bir kar realizasyonu. E, normal yani hisseler böyle dik dik gitmez normalde. E, soğuya soğuya işte biraz yükselir, biraz soğuma dönemine geçer. Sonra tekrar yükselir falan, genellikle öyle olur hareketler. E, olumlu bir soğuma. Bunun benzerini Aselsan yapmıştı. dokuz lira yedi kuruş. sekiz gün ortalaması ama bunu böyle stop alamazsınız. Yani burada hisseden çıkılacaksa belki alınır. Çünkü bu boşu boşuna patlatır. Ama sekiz doksanların altı çok kısa vadeci için stop olunabilir. sekiz yetmiş dörtte kadar da bu görünüm bozulmaz yani. O devam eder. Şurada bir yükselen trend var. Yani yirmi günle aşağı yukarı bir gidiyor işte. Yani yirmi gün mesela pazartesi için muhtemelen sekiz yetmiş beşlerde olacak. Biraz trende avans verirsiniz. O da sekiz altmış üçte. Yani çok şey sayılmaz. Çok büyük fark sayılmaz. dokuz elli iki yani kaldıkça bu şeyde arada dokuz elli iki atağını tekrar yapıp deneyecektir. dokuz elli iki geçilirse de işte bir iki yüz yetmiş iki şimdi koymadım ama bir iki yüz yetmiş iki muhtemelen on yirmi on otuz arasında bir yerde. dokuz elli ikiden sonra tabii on liraya doğru hareket beklenir. İşte bunu bir önceki videoda söylemiştim. Yani R S I zaten seksen ikiye e, o gün içinde biraz daha yukarı dayanmıştır. E, dayanmış. dokuz elli iki de tam tutuyordu yani şeyde matematiği de aşağı yukarı tutuyordu kar realizasyonu için. E, onu yapmış görünen o ki ve tekrar yukarı doğru sanki bir hamleye başlayacakmış gibi bir e, şey oluşturmuş göstergelerde. Bir e, yani göstergeleri o yöne getirmiş. Şuradaki üç tane mum artık kararsızlık mumu. Soğumadan sonraki bakın. E, yani hacimde de bir düşme var çünkü. Yani piyasa biraz daha sanki, yani bana öyle geldi. yüzde yüz doğrudur demiyorum ama sanki biraz daha yukarıya doğru bir hareket başlatacakmış gibi. Ee, olur olmaz ama şurada geçmişten baktığımız şu kanallara hep böyle bir hızlı geliş sonra soğuma, hızlı bir geliş sonra soğuma bir şeklinde ilerliyor. Uyarsa tabii o zaman dokuz elli ikinin kırılımı da ikinci veya üçüncü denemesinde çok sürpriz olmaz diye düşünüyorum. Ee, bunun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Yani olumlu şekilde yoluna devam ediyor. Ve dediğim gibi yirmi gün bozulma, aslında burada elli gün alırız da hani kısa vadeciler için özellikle yirmi gün bozulmadan da e, görünüm negatife dönmez. Akım yukarı doğru e, devam eder. Başka söyleyeceğim bir şey yok. Hepinize iyi haftalar.